Selamlar arkadaşlar, ben yakın kampüs nokta com'dan Gökçegün. Hepiniz yeni bir SolidWorks e, ile Krank Biyel Mekanizması modelleme dersine hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde e, gördüğünüz biyel kolunu modellemeyi göreceğiz. E, bu biyel kolu piston başlarını tutar, e, piston başlarını aslında egzantrik mile bağlayan aracı araç. E, bu aracı ya da bu tool'u veya bu parçayı modellemeyi bugün görelim. Öncelikle yeni bir sayfa açmak için e, Kontrol N diyorum arkadaşlar ve parça olarak yeni bir sayfa açıyorum. E, bu sayfamı ön düzleme yeni bir çizim açarak bir sketch çizerek çizimime başlıyorum. Daire komutuna geldim arkadaşlar ve sıfıra sıfıra bir tane daire çizdim. Bir daire daha çizdim aynı merkeze. Bakın aynı hizada, yani aynı orijin hizasında y eksenin üstünde yeni bir daire daha çiziyorum. Sonra aynı merkezli yeni bir daire daha çiziyorum. Yani toplam dört tane daire oluşturdum. Akıllı ölçülendirme butonuna basıyorum. E, alttaki dairenin, en dıştaki dairenin çapını giriyorum arkadaşlar. Üstüne bir kere tıkladım. Herhangi bir yere gelip bir kez daha tıkladım ve doksan enter dedim. İçteki daireye bir kez tıklıyorum arkadaşlar. Yine herhangi bir yere bir kez tıklıyorum ve kırk beş enter diyorum. Yani iç dairenin çapı kırk beş iken dış dairenin çapı doksan. Yukarıdaki dairenin çapını bir kez e, tıklayarak giriyorum. yirmi üç birim. Üstteki dairede, yani dıştaki dairede kırk beş birim oluyor. E, bu iki daire arasındaki merkez kaçıklığını belirlemek için bu üstteki dairenin merkezine bir kez tıkladım. Alttaki dairenin merkezine bir kez tıkladım ve dışarı doğru gelerek bir kez daha tıkladım. Bu aradaki mesafeyi de yüz elli sekiz olarak belirliyorum. yüz elli sekiz birim. Hatta bakın şöyle bir merkez çizgisiyle, yani şuradaki line'ın altındaki merkez çizgisine tıkladım bir kez. Bu merkezden bu merkezde bir e, eksen çizgisi çiziyorum. Bunu sonradan aynalama için kullanacağız. Peki bir el kolumuzun üst ve alttaki e, dairelerini çizdik. Fakat aradaki birleştirme çizgisini nasıl çizeceğiz ona bakalım. Line aracımı aldım. Şuradaki dairenin üzerine geldim ve tıkladım bir kez. Bundan sonra gelip buradaki dairenin üzerine gelip bir kez tıklıyorum. Ve bakın iki dairenin de çak-, üstünde çakışık noktalarda olan bir çizgi belirliyorum. Bakın çizgiyi hareket ettirdiğimde, yani mavi olan çizgileri sol klikle basarak tutup hareket ettirebilirsiniz genellikle. E, noktasını çizgini hareket ettirdiğimde o dairenin üstünde kalmaya devam edecek şekilde e, yapışıyor. Ben bu çizginin bu daireye teğet olmasını istiyorsam şunu yapmam lazım bakın. Çizgimi seçtim. Kontrole basılı tutarak dairemi seçtim ve buradan teğeti işaretledim. Tekrar yapıyorum aşağıdaki obje için. Çizgimi seçtim. Kontrole basılı tutarak, kontrol tuşuna basılı tutarak dairemi seçtim. Yani bu iki objeyi beraber seçmiş oldum. Sol taraftaki özellikler menüsünde teğet ilişkisi çıktı ve buraya bir kez tıkladım ve e, bu çizgi bu daireye teğet oldu.
Tabii ki amacım aslında bu çizgiyi böyle bırakmak değil. Şurada, şuralarda e, teğet yaylar oluşturarak iç kısımları budamak istiyorum aslına bakarsanız. Bunu nasıl yapacağımı göstereyim size. Geldim. <coughs> Pardon. üç nokta ile yaya bir kez tıkladım. E, dairenin üstünde herhangi bir noktaya bir kez tıklıyorum yine. Buradaki çizgimin üzerine herhangi bir noktaya bir kez tıklıyorum ve yayımı çiziyorum. Üçüncü tıklamayı yaparak. Bundan sonra sağ klik seçe basarak e, komuttan çıkıyorum veya escape'e basarak aynı şey yapabilirsiniz. Bu yayı seçtim. Kontrole basılı tutarak bu daireyi seçtim. Yine teğet butonuna bir kez tıkladım. Aynı şekilde bu yayı seçtim. Çizgimi seçtim. Teğet butonuna bir kez tıkladım. Gördüğünüz gibi bu yay artık bu iki e, objeye, yani çizgi ve daireye teğet. Fakat yarı çapını bilmiyor. Yarı çapını bilmediği için hala değiştirebiliyorum bakın gördüğünüz gibi. Yarı çapını ona söylemek için akıllı ölçülendirmeye bir kez tıklıyoruz. E, yaya bir kez tıklıyoruz ve herhangi bir boş yere bir kez daha tıklayarak altmış enter diyorum. Yani altmış birim bir yarıçap veriyorum bu yaya. Aynı işi hemen aşağıdaki şu aradaki yapı için e, yapıyorum. E, buraya tıkladım, buraya tıkladım. Bir yay oluşturdum. Bu yayı seçtim, çizgiyi seçtim. Teğet dedim. Yayı seçtim, çizgiyi seçtim ve teğet dedim. Ve e, bu kez yarıçapı altmış değil, e, yetmiş beş birim veriyoruz. Peki, e, tekrar geldim objeleri budama işaretine ve bakın şurayı budadım. Basıl, sol klikle basılı tutarak sürüklüyorum. Burayı budadım. Aynı şekilde burada da burayı budadım ve burayı budadım. Ee, yine şuradan onaylayarak çıkabilirim. Şimdi bakın gördüğünüz gibi bu aslında yapıyı şu tarafa aynalamam gerekiyor. Bu eksen çizgisini bu yüzden çizmiştim. Ee, objeleri aynala diyorum. Hangi objeleri aynalayayım diyor. Bu üç objeyi aynala diyorum. Hangi eksen etrafında aynalayayım diyor. Buraya da tıklıyorum bir kez bakın. Ve eksenimi seçiyorum. Onayladığım zaman gördüğünüz gibi bu objeleri bu tarafa aynalamış oluyor. Aradaki bu kısımları da bu sefer budamam lazım. Yine objeleri budaya girdim arkadaşlar. Burayı budadım. Burayı budadım. Yine burayı budadım ve burayı budadım. Gördüğünüz gibi biyelimin aslında genel silüeti çıkmış oldu ortaya. Sketch'i sağ üstten e, onaylayarak bitiriyorum. Gördüğünüz gibi onayladığım zaman gri oldu. Tekrar editlemek isteseydim, yani içine girip değişiklik yapmak isteseydim, çizim bire sağ klikle tıklayıp çizimi düzenle diyecektim. Tekrar onaylayarak çıkabilirim. Unsurlardan ekstrüzyon ile katı oluşturmaya giriyorum. Ve şuradan arkadaşlar çizim biri seçiyorum. Veya önceden çizim biri seçmek daha aslında akıl kârı. Çizim biri seçip ekstrüzyona girmek daha mantıklıdır. Toplam on beş birimlik bir kalınlık vereceğim buraya. E, fakat şuradan orta düzlemi seçmeye dik-, e, dikkat edin lütfen. Orta düzlem on beş birim. Orta düzlem demek, e, bakın, e, çizdiğim çizgiyi ortaya çıkacak hacmin ortasına alıyor. Aslında bu demektir. <coughs> Onayladım.
Peki Biyel kol aslında genel olarak genel yapısını çıkardık. Fakat şuralarda dayanımı arttırmak için biraz daha e, çıkıntılar vardı asıl e, orijinal çizimimizde. O yüzden onu biz de o şekilde yapalım. E, bu düzleme yeni bir çizim yapmak için bakın düzlemi seçiyorum ve şuradaki çizim butonuna bir kez tıklıyorum. Artık buraya yeni bir çizim yapabilirim. Bakın herhangi bir çizim yaparsam artık bu o biyelin ön düzlemine gelecektir. Space'e basarak dik bak dedim. Çizim yaptığım yere direkt olarak dik bakmamı sağlıyor. Objeleri dönüştür dedim arkadaşlar. Ve şu kenarları dönüştürüyorum. Bunun daha kolay bir yolu da var bakın. Öncelikle çizgileri seçtim ve onayladım. Dönüştür dediğimde dikkat ederseniz o çizgileri bu çizimde çizdi tekrar bakın. Line'lar olarak çizdi. Yaylar ve e, yaylar ve çizgiler olarak çizdi. E, bunu yapmanın daha kolay bir yolu da şudur aslında. Bunları sileyim bir. Yeniden göstereyim. Yüzeyi seçip direkt objeleri dönüştür derseniz direkt olarak o yüzeyin etrafını size çizgi olarak çıkarır. Bu da aslında mantıklı bir yöntem. Peki neyse, çıkardığı çizgilerin hepsini seçiyorum bir pencere yardımıyla. Sol klikle basılı tutarak bir pencere çiziyorum. Ve objeleri ötele diyorum. Ee, ötelediğim objeleri dört birim araya mesafe koyacak şekilde bir et kalınlığı oluşturacağım. Fakat içeri doğru yapmak istediğim için tersine işaretini seçiyorum ve gördüğünüz gibi içeri doğru bir offset oluşturmuş oldum. Onayladığım zaman bakın burada bir et kalınlığı oluşturmuş oldum. Yine çizim ikiyi seçtim ve ekstrüzyon ile katı oluşturma dedim. Bu sefer on birim bir ekstrüzyon verdim. Onayladığım zaman bakın gördüğünüz gibi kenardaki çıkıntıları bu şekilde yapabiliyorum. Bir de şu içerideki çıkıntıları yapalım. Şu dairelerin etrafındaki çıkıntıları yapalım. Bu yüzeyi seçip yine Space'e basıp dik bak dedim ve yine buraya yeni bir çizim açtım. Daire komutuna girdim arkadaşlar ve üstteki bu dairenin e, aynısını çiziyorum. Aslında bu daireyi çizmenize gerek yok. Şöyle yapalım. Daha kolay bir yöntem. Objeleri dönüştür dedim bakın. Yine bu daireyi ve bu daireyi seçtiğimde otomatik olarak o objeleri, yani o daireleri bize çıkaracak. Yani tekrar yeni bir daire çizmemize gerek yok. Objeleri ötele dediğimde de bakın bu ve bunu ötele dediğimde yine aynı şekilde bu et kalınlığı oluşacak şekilde bu kez iki birim öteliyorum ve onaylıyorum. Sketch'i de onayladım. Çizim üçte, çizim üçü seçtim arkadaşlar ve ekstrüzyon ile katı oluşturma dedim tekrar. Bu kez sekiz birimlik bir kalınlık verdim ve onayladım. Gördüğünüz gibi iki çıkıntıyı oluşmuş olduk. Fakat tabii çizimin Biyel'in diğer tarafında, Biyel kolunun diğer tarafında bu olay yok. Sadece bir tarafına yaptık. Bunu aynalama yöntemiyle yapacağız. Burada işte orta düzlemde ekstrüzyon vermiş olmamız işimize çok yarayacak. Bakın yükseklik ekstrüzyon iki ve yükseklik ekstrüzyon üçü seçiyorum. Yine kontrol kısa yolunu kullanarak, e, biraz önce söylemiştim. Kontrol çoklu seçim yapmanın kısa yolu. Aynalama diyorum arkadaşlar. Aynalama düzlemi olarak da bakın şuradan ön düzlemi seçiyorum. Gördüğünüz gibi orta düzlemde olduğu için ön düzlem direkt olarak aynı e, objeleri diğer tarafa aynalayabiliyor. Onayladığım zaman bakın simetrik bir şekilde görebilirim objeleri. Son bir işimiz kaldı. O da şu.
Radius e, verme. İç kısımlara bakın. Şu şekilde bir radius vermem gerekiyor. Buraya ve buraya seçelim. Toplam sekiz birimlik bir radius vereyim. Ve onaylayayım. Şöyle bir radius vermem gerekiyor. Çünkü bu yapıyı daha dayanıklaştırmak için ve e, içeride çentik e, gerilmeleri oluşturmamak için. Köşe dönmelerde gerilmeler biliyorsunuz artacaktır. Bunları oluşturmamak için e, bir fillet radyusu veriyoruz. Aynı şekilde buralara da verebiliriz aynı radyusu. E, fakat şurası kurtarmayacağı için şimdi bu oraya vermeyeyim. Şuraya vereyim sadece. E, tekrar radius dedim. Şu içteki kısma bir kere tıkladım. sekiz birimlik bir yarıçap ver diyor. Gördüğünüz gibi orayı da ayarlayabiliyorum. Veya oraya daha küçük bir yarıçap verelim. Tekrar radius dedim. Kontrol Z'ye basarak geri aldım işlemi. beş birimlik bir yarıçap verelim. Onayladım. E, bu arada çiziminizi e, döndürmek için e, mouse'un orta topuna basmanız yeterli. Bakın şu şekilde çiziminizi döndürebilirsiniz rahatlıkla. Zoom in yapmak için mouse'un topunu geriye doğru çekmek veya ileri doğru ittiğinizde de zoom out yapmak mümkün. Kontrol ve orta tuşa basarsanız pan hareketini yapabilirsiniz. Yani kamerayı kaydırma hareketini yapabilirsiniz. E, bu objeyi şu kenar çizgilerinden bağımsız görmek isterseniz bakın şuradaki görünüş stillerinde gölgeli modu seçin. Bakın bu, bu şekilde daha gerçekçi veya daha objenin gerçekte nasıl görüneceğini e, görebilirsiniz. Bu arada bakın bu radyusun aynısını şuraya da atmam gerekiyor. Onu unutmuşum. Radius üçe girip e, unsuru düzenle dedim arkadaşlar ve kenar olarak şu kenarı da seçtim ve tekrar onayladım. Direkt olarak iki tarafı da radyuslayacaktır bu sayede. Peki çizimimiz bittikten sonra bir kayıt işlemi yapalım. Dosya fark, e, kaydet diyorum bakın. Farklı kaydet diyorum veya kaydet diyorum, çok fark etmez. E, masa üstünde yeni bir klasör açıyorum arkadaşlar. Krank Biyel Mekanizması tasarımı. İçine e, direkt olarak parçamı kaydedeyim. Biyel kolu diyerek parçamı kaydediyorum. Bir önce çizdiğimiz piston başını da bu şekilde kaydetmeniz gerekiyor tabii ki dosyanın içine. E, bunları birleştirirken bu yapıyı kullanacağız. Peki bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, eğer videoyu beğendiyseniz lütfen like butonuna basarak beğenin. Ee, yeni videolardan haberdar olmak isterseniz subscribe butonuna basarak e, yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Yani kanalımıza yazılarak. E, ve yakın kampüs nokta com sitesi ziyaret ederseniz de birçok farklı video, eğitim videomuzu da, e, ücretsiz eğitim videolarımızı da görebilirsiniz. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Bir sonraki derste görüşmek üzere.